Dostlarım herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kampüsteyiz ve kampüste ne yapıyoruz arkadaşlar? Size çok önceden söylediğim gibi röportaj yapıyoruz abi. Bugünkü sorumuz ne soruyoruz biliyor musunuz? Diyeceğim ki bu üniversitede okuyorsunuz abi ve bu üniversite hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugün kampüste yakaladığım herkese bu soruyu soracağım arkadaşlar. İnanılmaz eğlenceli bir video olacak. Bunu garantisi veriyorum. Hadi başlayalım. Dostlarım şu an bir tane yakışıklı bir kardeşimizi bulduk. Kardeşim adını öncelikle onu sorayım ben sana.
Murat.
Murat. <laughs> Şimdi Murat kardeşimize soruyoruz ki. Şimdi neredesin? Uşak Üniversitesi'ndesin, doğru mu?
Aynen, Uşak Üniversitesi.
Kaçıncı sınıfsın bro?
İkinci.
İkinci sınıf. Bölüm ne bu arada?
Finans yönetimi.
Finans yönetimi. Şimdi en azından burada bir iki yıllık bir geçmişim var ve bu üniversite hakkında ne düşünüyorsun abi? Şöyle çek etrafı. Şöyle etrafı çekelim abi. Bu üniversite hakkında ne düşünüyorsun abi? Çek bize abi.
Abi üniversite iyi. Kötü yanı yok. Ama bir Uşak'ta olması sıkıntı.
Ya üniversiteyi beğeniyorsun ama şehri mi beğenmiyorsun?
Ha, şehir iyi değil.
Şehri değil.
Üniversite iyi, şehir iyi değil.
Bu kadar.
Bu kadar.
Ya mesela nesini seviyorsun abi? Uşak Üniversitesi'nin nesini seviyorsun?
Uşak Üniversitesi'nin nesini seviyorum? Havası güzel, çevresi iyi. Samimiyet ortamı.
Arkadaş ortamı.
Aynen, arkadaş ortamı iyi.
Tamam. Ya peki özür dilerim sözünü kestim.
Ha, söyle söyle.
Şimdi yeni gelen çömezler abi.
He.
Buraya Uşak Üniversitesi'nde ne tavsiye edersin? Gelmeliler mi yoksa ne düşünüyorsun yani?
Uşak'a gelmemeliler.
Ha.
Ama üniversiteye gelebilirler.
Üniversiteye gelsinler diyorsun.
He.
Tamam.
Uşak'a gelmesinler abi.
Anladım bro. <laughs> Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Selam ver kanka.
Selamünaleyküm. <laughs>
Dostlarım şu an tekrardan Fenerbahçeli bir kardeşimizi bulduk. <laughs> Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, Fenerbahçelisin. Ben de Fenerbahçeliyim.
Evet. <laughs> Memnun oldum.
<laughs> Eyvallah. İsmin ne kanka?
Muhammed Emin.
Muhammed Emin, kamera orada bu arada. Şimdi sorumuz az önce de gördün zaten. Uşak Üniversitesi hakkında ne düşünüyorsun? Öncelikle şunu sorayım. Bölümün ne? Kaç yıldır buradasın?
3 yıldır buradayım. Sınıf öğretmenliği okuyorum.
Tamam.
3. sınıf öğrencisiyim.
Memnun musun bölümden?
Bölümümden memnunum.
Tamam. 3 yıldır buradasın yani.
Evet.
Peki bu üniversite hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ben kendi bölümüm açısından değerlendirirsem sosyal faaliyet olarak güzel şeyler yapıyorlar.
Hı hı.
Ama çok bizi donanımlı yetiştirmiyorlar yani. Çok da bizi bilgi amaçlı yetiştirmiyorlar.
Hı. Ya daha bilgisel bir şey yapsalar daha iyi olur diyorsun.
Aynen. Bizi daha donanımlı yetiştirseler daha güzel olur gibime geliyor.
Sosyal etkinlikler hakkında ne düşünüyorsun?
Sosyal etkinlikleri güzel, seviyorum ben üniversitenin. Dediğim gibi kendi bölümüm düzenliyor zaten. Sosyal etkinlikleri, bazı sosyal etkinlikleri ilkokullara falan gidiyorlar. Onlar çok memnunum. Gayet o konularda başarılılar.
Anladım kanka. Eyvallah. Başka söylemek istediğim şey sorayım bir de. Yeni gelen çömezlere tavsiyen nedir mesela?
Uşağa yazmasınlar.
Valla.
<laughs> Yazmasınlar.
Üniversiteden dolayı mı yoksa o deminki olay gibi memleket yani şehirle mi bir problemim var?
Ya şehir çok küçük.
Hı hı.
Ben de zaten Uşak'a yakınım. Yakın diye yazdım. Ama pişman mıyım?
İzmirlisin.
Yok, Kütahyalıyım ben.
Kütahyalısın.
Pişman değilim ama çok canı sıkılır büyük şehirden gelen birinin. Yazmasınlar yani.
Anladım kanka. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Dostlarım gördüğünüz gibi böyle bir arkadaş bulduk. Şu an kardeşim adın ne bu arada?
İsmim Adem.
Adem. Kaçıncı sınıfsın?
4.
Dördüncü sınıf bölüm?
Halkla ilişkiler ve reklamcılık.
Tamam. Dördüncü sınıfsın. 4 senelik bir tecrüben var arkadaşlar. Kendisinin 4 senelik bir tecrübesi var ve sana bugün bu üniversite hakkında ne düşündüğünü sormak istiyorum abi. Aynı zamanda yeni gelecek arkadaşlara neler tavsiye edersin? Bunun cevabını senden bekliyoruz şu an.
Üniversite hakkında ben şunu demek istiyorum. Öncelikle ikiye ayırıyorum. Akademik açıdan gerçekten zayıf bir üniversite.
Tamam.
Hani kendi fakültem adına çok iyi hocalarım var. Ama çok nadir, hani az. Sosyallik açısından her üniversitede olduğu gibi eğer sosyalleşmek istiyorsanız bence beklediğinizi alabilirsiniz.
Ya sosyallik açısından güzel kanka, değil mi? Ben de öyle düşünüyorum aynı zamanda.
Evet, güzel.
Ya sosyallik isteyen, yani böyle şeyleri seven varsa gelebilir diyorsun ama akademik açıdan biraz
Ya tabii ki de bir İzmir, bir Eskişehir değil hani sosyallik açısından ama yani bir Anadolu şehrine göre bence düşünüldüğü kadar kötü değil.
tabii canım. İyi. Evet.
Hatta iyi bile diyebilirim yani.
Değil mi?
Ki ben bunu Bursa'dan gelen biri olarak diyorum.
Bursalısın.
Evet.
Peki yeni gelecek arkadaşlara ne tavsiye ediyorsun bu arada? Gelmeliler mi mesela? Hani pişman olurlar mı gelseler?
Şöyle, eğer meslek hayatında gelişmek istiyorsa, hani kendine bir şeyler katmak istiyorsa bence gelmez. Ama eğer diyorsa ki ben üniversiteyi yaşamak için istiyorum, hani yaşamak için üniversiteye gitmek istiyorum, o zaman bence gelebilirler.
O zaman tavsiye edebilirsin.
Yani şöyle, burada bir deniz yok mesela.
Tabii.
İzmir'de olduğu gibi veya Eskişehir'de olduğu kadar bir kulüp yok. Ama şöyle bir avantajları var. İzmir buraya çok yakın.
Ha, yani Eskişehir'e, İzmir'e adam mesela istediği zaman kafasını çekip gidebiliyor.
Evet. Evet, çok yakın.
Evet, bunu ben de çok kullandım arkadaşlar bu arada. <laughs> Zaten oraya o yüzden geldim ben Uşak'a. Yani istediğiniz zaman gezebiliyorsunuz kafanıza göre yani. Böyle de bir tavsiyesi var.
Tam
Şeyi var yani.
coğrafi olarak ortada kaldığı için çoğu hani güzel şehir aslında buraya yakın.
Hı hı. Ha, Ege bölgesinde küçük, güzel.
Evet. Yani burada sosyalleşip ortamını kurup ondan sonrasında ayda bir kere mesela İzmir'e gidip gezebilirler.
Tabii canım.
Evet. Yani onun haricinde kulüp hayatı, hani ne bileyim kafe hayatı yok değil.
Eyvallah.
Çoğu Anadolu şehrinde yok biliyorum ama burada var.
Evet, evet. Burası o konuda iyi.
Evet, iyi.
Eyvallah. Adem teşekkür ederim kankam.
Teşekkür ederim.
Eksik olma.
Rica ederim.
Kanalımıza bir selam da ver. Kanalımıza bir merhaba şöyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz şu an.
<laughs> Eyvallah kanka.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sempatik bir arkadaşımızla karşılaştık. İsmi neydi kanka?
Eyvallah kardeşim. Yasin.
Yasin.
Yasin Sözlü.
Bölüm neydi?
Metal teknolojisi.
Metal teknolojisi. Kaçıncı sınıf?
Bir.
Birinci sınıfsın. Yeni gelmişsin Uşak Üniversitesi'ne.
Yeni geldi.
Peki düşüncelerini ben merak ediyorum. İyisiyle kötüsüyle. Ne düşünüyorsun bu üniversite hakkında?
Üniversitemiz güzel. Hani etkinlikler oluyor. Mesela geçen stand etkinlikleri vardı. Onlar güzel. Yani insanlar birbiriyle kaynaşsın diye uğraşıyorlar ama insanlarda biraz böyle bir çekingenlik var.
Evet.
Hani ne bileyim çok da insanlar birbirlerine yardımcı olmayacak gibi bir tavır sergiliyorlar.
Mesela bu yanlış bir şey bence. Üniversite ortamındasın çünkü yeni yeni arkadaşlıklar edinerek kaynaşabilirsin. Bunlar senin için güzel bir anı. Hem güzel bence.
Eğitimi falan hakkında ne düşünüyorsun? Senin bölüm metal teknolojisi mesela.
Aynen. Biz hem teorik hem uygulama eğitimi görüyoruz.
Hı hı.
Bence güzel. Hani aynen eğitim sistemi Uşak Üniversitesi'nin güzel.
Fena değil. Anladım. Peki yeni gelecek arkadaşlara tavsiyen? Hem onların büyükleri olarak. 25 yaşında adamsın abi sonuçta.
Eyvallah kardeş. Bu benim ikinci üniversitem. Yani gelsinler. Güzel üniversite, eğitim sistemi güzel. Hocalarımız gayet iyi. Hani bilgili insanlar var. Çoğu zaten doçent veya doktor unvanını almış kişiler. Yani gelsinler, güzel kaliteli bir eğitim almak istiyorlarsa tavsiye ederim ben. Sıkıntı yok.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
Dostlarım tekrardan merhabalar. Öldük yorgunluktan ama merhaba.
Merhaba.
İsmin neydi?
Nurhan.
Nurhan, çok memnun oldum. Bölüm ve kaçıncı sınıfsın?
Halkla İlişkiler ve Reklamcılık birinci sınıf öğrencisiyim.
Yeni geldin.
Evet, ilk yılım.
İlk yılın olmasına rağmen yani sonuçta yeni gördüm burayı falan filan.
Hı?
Ne düşünüyorsun üniversitede? İşte beğendiğin şeyler olur. Ne bileyim eğitimi falan filan. Üniversite hakkında ne düşünüyorsun? Senin düşüncelerin neler mesela?
Üniversite aslında sosyalleşmek için ya da kendini geliştirmek için bir fırsat.
Hı hı.
Birçok insan zaten bu şekilde geliyor.
Evet.
Konferanslar, etkinlikler olsun. Eğlenceli <laughs> ve gelişim için harika.
Tabii canım. Peki üniversiteye yeni gelecek küçük arkadaşlara, benim gibi 18 yaşındaki insanlara ne tavsiye edersin mesela?
Hı hı. Bir hedefleri olmalı ve hiç bekledikleri gibi bir ortam yok.
Hı hı.
Rica ederim, eyvallah.
<laughs> Eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ederiz tekrardan. Tekrardan bir arkadaş bulduk burada. Kanka adın ne, merhaba?
Hakan merhaba.
Hakan, bölümün ne ve kaçıncı sınıfsın kanka?
Radyo, televizyon ve sinema bölümündeyim. Üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Tamam. Yani 3 senedir aşağı yukarı buradasın.
Tabii tabii buradayım.
Nerelisin bu arada?
Kuşadası Aydın.
Kuşadası. Bu üniversite hakkında ne düşünüyorsun? İyisiyle kötüsüyle. Çok tecrüben olmuştur.
Tabii tabii oldu.
Ne düşünüyorsun?
Yani güzel, fena bir üniversite değil. Yani üniversitenin dışına çıkacak olursak yine bir kafe ortamı, tek tük club, insanların eğlenebileceği. Ya bana göre ideal stardan bir üniversite. Yani eksi ve artı açısından ya çok bir şey söyleyemeyeceğim ama okunabilir bir üniversite. Hem yani insanlar açısından, öğretim üyeleri açısından bence ideal bir üniversite olduğunu söylerim.
Evet.
Çok bir şey katamam yani. Ben çok beğeniyorum açıkçası. Şey yapmıyorum yani.
Yani sen beğeniyorsun.
Tabii tabii.
Evet.
Ya tavsiye ederim açıkçası ben.
Yani yeni gelecek arkadaşlara tavsiye ederim diyorsun.
Tabii tabii ederim. Yani kötü bir yanı yok öyle. Ekstrem bir durum yok. Yani yine gezilecek sosyal tesis olsun. Nasıl desem. Yani dolaşacak alanları falan var yani öyle. Şey değil. Tamam aman bir şey yok da yani kötü bir durum da yok yani.
Tabii canım.
Yani normal bir üniversite yani öyle çok bir şey katamam açıkçası.
Tamam kanka. Eyvallah.
Ne demek?
Teşekkür ederim kanka, eksik olma.
Yok, eyvallah sağ ol.
Eyvallah. Evet kardeşim.
İyiyim.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim sen.
Problem yok.
Problem yok.
Var mı İngiliz?
Biraz.
İngiliz biraz.
Biraz.
Turkish?
Türkiye. Biraz.
Biraz Türkçe. Ne var?
Evet.
Fransızca.
No?
Fransızca. Ça va bien?
Je vais bien et toi?
Ha, je vais bien et toi? T'as de quoi?
<laughs> Ça dit bien et toi?
<laughs> Ha?
<laughs> Et toi?
Okey.
<laughs> On dit quoi?
T'as de quoi? Ne demek? <laughs> Şimdi gel gel. Soru, the question is, üniversite Uşak.
Hmm. Mhm.
Bir güzel mi?
Güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Mesela.
Yemekhane çok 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 <laughs>
Yemekler güzel. Oho oğlum yemekler az değil. <laughs> Yemekler güzel. Akşama kadar yemek yiyorsun sen ya.
çok güzel yemek.
He.
<laughs> Kütüphane çok kitap var.
He.
Aa, Tömer hocam.
<laughs> Bu kadar. Güzel. Her şey güzel.
Bu kadar. Bu kadar.
Tamam. Eyvallah. Selam, selam ver kanala.
Hepsi güzel. Selam, görüşürüz.
Selam in French.
Aa, au revoir.
Au revoir.
Au revoir.
Afrikan. Nerelisin sen ülke?
Gine.
Ha, Gine'li misin?
<laughs> Gineliyim.
Gine. Gine'ye çok selam.
Gine.
Gine'ye çok selam.
Gine çok selam.
Gine'ye çok selam. He.
Görüşürüz.
Eyvallah. <laughs> Harika ve mükemmel ötesi bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşürüz.
Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi kendi çapımızda röportaj falan yapmaya çalıştık. İyi kötü bir fikir sahibi olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bu tarz videoların, daha çılgın videoların, daha efsanevi ötesi videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın ve biliyorsunuz ki 1000 olmaya çalışıyorum. Desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar YouTube'da özellikle. O yüzden desteğinizi göstermek amacıyla abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Reis be, aslanım Umur.
Evet.
Umur Başkan. Kamera arkasındasın kardeşim.
Umur şu an cazibesini kullanmaya gidiyor.
Evet, neyse, video çekerken biraz fazla yorulduk. Özellikle kız arkadaşların tavrından, terslemesinden falan. İyi kötü röportajımızı tamamladık. Şu an kamera arkası kameramanımızı tanıtayım size. Yakışıklı bir adam kameramanı. Sevgilisi olmayan kızlar varsa yazın lan çocuğa. Vallahi yazsın olur oğlum. Kaslı adamsın yani. Kameramanımız bu.
Yakınlaştırmam falan lazım mı?
İyi be. Aslanım Umur. Umur Başkan. Kamera arkasındasın kardeşim.
Umur şu an cazibesini kullanmaya gidiyor.
Reis be. Aslanım Umur. Umur Başkan. Kamera arkasındasın kardeşim.
Umur şu an cazibesini kullanmaya gidiyor.
Reis be. Aslanım Umur. Umur Başkan. Kamera arkasındasın kardeşim.
Umur şu an cazibesini kullanmaya gidiyor.